Merhaba arkadaşlar, bu videoda hizmet içi eğitim faaliyetlerine artık makam olur geldik zaman artık Ekim'de katılacak personeller, görevli personeller gelmeyecek. MEBBİS'e otomatik düşecek. Bundan sonra tebliğ tebellüğünde MEBBİS'ten kurum, okul yöneticisi alıp tebliğ edecek. Şimdi hemen size anlatayım. Bu bizim MEBBİS'imizin ana sayfası. MEBBİS'imizin ana sayfasında kurumsal giriş yapıyoruz. Bireysel değil, kurumsal giriş yaptıktan sonra şurada hizmet içi eğitim modülü var. Bu hizmet içi eğitim modülüne tıklıyoruz. Şimdi bu hizmet içi eğitim modülünde makam oluru alınmış faaliyetlerin listesi diyor mahalli şurada. Şuradaki tıkladığınız zaman kimlerin katılacağını görüyorsunuz. Ben o kısma geçiyorum. Şöyle size diyelim ki şuradan ben bir tanesinin kodunu kopyalayayım. Şu üstüne çift tıklayın kodun faaliyet numarasını, yani Ctrl C yapın. Sonra raporu ala tıklayın. Şurayı değiştirmeyi ihmal etmeyin. PDF indir ya da gösterici daha iyi oluyor. Hangisini tercih ediyorsanız. Şimdi şurada bu raporu geç bir iki sefer denediğinizde de göreceksiniz. Şu hizmetçi eğitim tebligatı kursiyer, şu da görevli, yani kurs anlatıcı kişisi. Şu kursiyeri şuna tıklıyorum. Ben kursiyer için çalışıyorum şu anda. Şurada bu geldikten sonra biraz önce kopyaladığım faaliyet numarasını Ctrl V yapıyorum. Tamam diyorum. Evet, tebligat belgesi burada geldi. Burada tebellüğ tarihini, yani bizim bu yazıyı ne zaman personele tebliğ ettiğimizi yazacak. Personel buraya da imzasını atacak. Hepsi bu. Bunda ondan sonra personel bununla alakalı zaten burada da valiliğin işte ya da onayın ayrıntıları yazıyor. Hangi tarihte nerede olacağını da yazıyor. Bu video işinize yaradıysa teşvik amacıyla videoyu beğenelim. Bu tip videolardan da haberdar olmanız için kanalı takip edelim. Hepinize iyi günler diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum.